İyi herhalde.
<laughs> O iki nük. Alak mı lan nükü?
Hayır abi, para lazım bana. I'm just for coming for you.
Bu arada ikimiz oynadığımız için şey yapmayacağım. Patlayıcı yapmayacağım. Ray Gun çıkarsa onu kullanırım o.
S on iki bitches.
Bu arada S on iki multide bayağı iyi, yerden bir tane kaptım. Hayvan gibi kill aldım.
Abi hiçbir işe yaramaz bence.
Bence süper. Yani süper bir.
Bence bir tek şu Remington, bir de kırk altı levelde mi ne açılan var ya, dört tane atıyor sonra çık yapıyor.
O, o çok zor ya onu öldürmek.
Evet, zaten pompalılar sniperlar gibi aynı. Tek atış hakkın oluyor genelde. Remington'da özellikle.
Ha, Remington burada işte. İyi silah.
Kaç para Remington?
Ah! İyi silah lafın üzerine gelişmiş denmez. bin beş yüz. Çok boktan, ben olsam almazdım yani.
Abi headshot atamadığın için anlıyorsun sen.
Os, multi oynuyoruz.
Abi yerde sadece ayaklar var. Zombilerin sadece ayağı kalmış. I'm just konuşmuyor burası.
I like to do some headshots. Bu arada ben de geleyim. Oh my god. İçinden geçti. Hayır. Of, lanet olsun.
I'm just for coming for you. For someone else. Just for
Bu arada sen hiç öyle videolar seyrettin mi bilmiyorum ama adamlar gidiyor Tomahawk'u duvara atıyor, duvardan adam öldürüyor. Öyle videolar gördün mü sen hiç?
Abi görmedim de zombiler koşmadığı için toplamak kadar uyuz ve zor bir şey yok.
Ondan dolayı toplama, kes direkt ben.
Ama topladım bir kere yani. Shit shit shit.
Yardıma geleyim mi?
Hayır.
Tamam.
Yes. Hayır, no. Burası çok tehlikeli.
Kapı headshotları. Anam anam. Abi. Crawler vuruyormuş ya. Neyse ki şerefsizler yavaş vuruyor ya. Yoksa şu anda ölüydüm ben.
Ah, zombi yok gibi.
Bu arada bir şey daha mı geliyor?
Çık. Acaba bu Nuketown'un round rekoru kaçtır ki? Kıramayacağımıza eminim ama.
Bu arada son zombiyi öldürme sakın.
Şimdi stamina up, double tap.
Onlar yok, stamina up yok.
Stamina up yok.
Evet, eski şeyler var sadece.
Aa, gerizekalı, aklımı aldın.
<laughs> Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle?
What the hell is this?
Oo, M yirmi yediymiş. Ben de S on iki sandım. Devam edelim.
Dikkatli. Koşun zombiler, koşun.
Öldüreyim mi? İşin var mı senin?
Nope.
Okey.
Arkadaşlara soruyorum. Minecraft biliyorlar mı, seviyorlar mı? Eğer bilip seviyorlarsa
Oo. Abi Minecraft en iyi videolardan biri. Çok boktan video çekmiştim. Ona rağmen altı yüz view mi ne almıştı bir tane Minecraft videom.
abi ben de benim LoL'de yaptıklarım da bayağı.
Ama sen LoL'u paylaşıyorsun. Ben hiç paylaşmadım işte. Bir ayda mı ne aldım o kadar view hem de.
Benimki bir günde aldı, ondan sonra da bir daha hiç view almadı. Zaten toplam bin üç yüz view falan var benim channel.
Ha, forum paylaşıcısı.
Doesn't matter.
Yo.
Oh shit, they start running like a motherfucker bitches.
Woo.
Hey.
Ben de parkur yapıyorum.
Abi gerçekten başta Minecraft çekelim. Sonra belli, ondan sonra da Tekkit çekmeye başlarız.
Minecraft. Tekkit. Tamam.
Abi o yeni gelen bir oyun var, manyak bir şey ya.
Tekkit şey Kid mi? Öyle bir şey var o mu?
Hayır o değil. Şey, Waits mi Voids mi ne acayip bir adı var.
Ha, Technic Launcher'a yeni bir oyun gelmiş. Ondan mı bahsediyorsun?
Abi yok, Box da Technic Launcher'a gelmiş.
O zaten o yok bak çok önce vardı.
Ama tek bir de Technic Launcher'da yoktu.
Hayır, sen görmemişsin hiç o zaman. Bayağıdır vardı oğlum o.
Ya şimdi biz bunları konuşuyoruz, hiç kimse anlamayacak büyük ihtimalle izleyenler.
Niye anlamadım? Of, of iyi topluyorum şu anda.
Reload.
Ee, bekle o zaman. Dalayım şunların hepsine bir. If I'm going to reload, just try. Tamam, bekle, reloadlanıyor. Alabilirsin.
Niye konuşmuyor bu? Bence onun konuşmasının bir noktası vardı ve sen buna dikkat etme. Aa, thanks you. Çakmalarımı öldürüyorum şu anda bıçakla.
Uuu. Çakmalarım derken biz şu an arı kovancılarına mı benziyoruz?
Evet. Arı kovancı zombileri var. Arı zombiler sokmuş. Arı zombiler zombi insanların etini yemiş. Sonra da şey pardon pardon. Dünyada hiç çiçek biçek kalmayınca işte arılar insan yemeye başlamış. İnsanlar da zombi olduğu için arı zombiler ortaya çıkmış. Sonra arı zombiler de gelmiş. Arıcı, arıcıları zombi yapmış. Arı zombiler böyle oluşmuş. Yani bu tipteyken bir zombi gelip bir şey yapmamış. Arılar yapmış onların hepsini. Ve Nihat'la bir hikaye daha tamamlandı.
Götüm gibi bir hikaye.
<laughs>
Hop. Lag hayır ya, ne oldu, oyundan attı. Şerefsizin teki lan diye mesaj attı bana.
Kesin Kerem'dir.
Hayır.
Kerem'de var mı Nuketown zombi?
Yok lan Mu- Musa şu so The Solid Gamer Z'den Black Ops ikiyi ona da alacağız yani. Soruyor stoklara geldi mi diye.
Hey, tab.
Hı.
Insta alayım mı?
Al.
Oo, çok havalı aldım. Uçtum böyle bilmiyorum. Gel lan, bıçaklayacağım seni. O an on birinci randa gelmişiz ve o kadar yani beklediğimden iyi geçti. Belki de <laughs> direkt güzel silahlar geldiği içindir.
Evet. Bu sefer bu arada Quick Revive'ı almak çok mantıklı bir şey, haberin olsun.
Alacağım zaten ben. Ah shit abi ya. Tam zamanında gitti.
Ne gitti abi?
Insta.
Ha, tam bıçakladın gitti mi?
Ha, belli bir zombi mi öldürmemiz gerekiyor o bir şeylerin fırlatması için bizi?
Galiba bak. Hani şu göstereyim nasıl.
Biliyorum, oradaki pop count'u biliyorum da. Abi toplayamıyorum ki zombileri. Koşun oğlum, ötlek misiniz siz? Şimdi karılar deseydim nasıl koşacaklardı? Veya kız tipi olsaydı. Şu transitteki kız.
Daha kaç kere bıçaklayacağım lan bunu.
Abi ben burada rahat toplarım. Burası tam benim istediğim toplama tarzı. Hell yeah.
Evet, bir şey daha düşüyor, bakalım nereye. Yine be benim yanıma düşüyor yine.
Sesi duydum.
Dur sen üstüme düşüreceğim. Nereye düşecek? Şuraya düşecek.
Niye ölmeye mi çalışıyorsun ta?
Oh my god. Yere oh yeah, double tap.
Really? I'm coming for you. I'm just for coming for you. Ha, killer eşit abi, şaka gibi. It's not a shit joke.
Hadi kanka, seni bekliyor zombi. Dalga geçmiyorum, cidden koşarak bekliyor hem de. Çatıya bak. Lan ne ara yere atladı? Bir dakika, o zombi öldü de farklı bir yerden mi zombi geliyor? Aa! Oha, bir süreliğine zombi orada takılınca ölüyor.
Doğaldır abi, adamlar bug'ı.
Aa vallahi ölmüş ha.
Tam benim anlamadığım konu ne biliyor musun?
Ne abi?
Bir dakika, perkler nelerdi şimdi? Double tap, Speed Cola Jugger, e, Quick Revive ve neydi?
Tam bu kadar quick revive işte.
Ha, bu kadar mıydı perkler?
Hı hı. Burada bu kadar gelmiş o geliyor olması lazım. Da Pack Punch hala düşmedi.
Pack-a-Punch düşse de ben büyük ihtimalle yapmayacağım.
<laughs>
Şaka yapıyorum. Pack-a-Punch düşse de Pack-a-Punch'lasak bayım de lan diye düşünüyorum.
Bu arada sana belki bu, bu zombilerde sevmeyeceğin bir şey olacak o silah. Pack punchlayınca.
Ne olacak?
Target Finder takılacak.
Really?
Evet.
That's not bad as my think.
Eh.
Abi M M S takılacak zannettim. O zaman bu oyunu bırakırım. Daha doğrusu bu silahla oynamayı.
M M S kötü değil ki abi.
Abi ben oynayamıyorum o zaman onunla. Fark etmez. Dur ben tamam koşmaya başladılar sanırım. Şimdi ben bunları bir toplarım Taha.
Bir şeyden mi düşüyor? Bu arada Max'en haberin olsun.
Reloading, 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 reloading.
Reloadlayınca söyle o zaman.
Reloadladım.
Alayım mı?
Al.
Tamam, bekle.
Aa, çok güzel olmuş Max Ammo işi. Abi birincisi çok güzeldi ya Black Ops birde. Max Ammo.
Evet. Ha bir dakika, şunun içindeki şey değişmiş olması lazım. Evet, yine olmuş. Oo, bu arada ondan hiç gelmedi. Bir tane perk var, hatırlıyor musun bilmiyorum Black Ops birden. Perk değil de şu yerden alınan şeylerden, neyse. Ee, on dolar, on dolar tutuyor. Random açmak.
Ha evet.
Hatırlıyor musun onu?
Evet. O var mı bu haritada? Vardır kesin. Yoksa söylemezsin.
Var işte. Bir dakika, ben çevreyi dolaşacağım ya. Balkonu da kapatmam lazım. Donuyorum.
Abi balkon zaten kapalı. Orada üç bini verip açıyorsun orayı.
Ee, kendi evimin balkonu Nihat.
Hani bu adam konuşmuyor. Adam falan yok burada.
Niye yok bilmiyorum acaba şey. Bak.
Düşmüştür belki.
Ha, anladım ben, tamam. Niye olmadığını biliyorum.
Abi buradaki double tap double tap iki mi? bir mi?
Ya sende double tap mi var?
ikiymiş tamam. Evet.
Senin orada da double tap var.
Ha, benim burada değil abi. Double tap iki derken hani double tap'in versiyonları var ya. Biri boktan diğeri iyi.
Ha.
Abi ben sana uzun süre idare ederim buraya. Bunun mermisi bitince, Pack-a-Punch'lı mermisi bitince de gider M P beş alıp onu Pack-a-Punch'larım. yirmi beşinci rounda kadar idare eder.
M P beş var mı burada?
Vardır abi. Sen bu evlerin içine hiç baktın mı?
Bir tanesine baktım, diğerinde sen aç artık ya.
Gerçekten abi. Allah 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 Allah, daha o kadar zengin miyiz sanki? Abi bu silaha tar- Target Finder takmak herhalde bir gelenek mi diyeyim, alışkanlık mı diyeyim?
<laughs>
Of abi koşmaktan ciğerim soldu. Ama toplayınca iyi kesiyorum burada ben.
Çat çat. Ben de kötü.
Oh!
Udet. Ulan ne oluyor? İnanmıyorum.
What the fuck?
Daha yeni kim lag yaptı?
Abi bende lag falan olmadı da az önce ışınlandım bir anda ben.
Evet, connection erupted yazdı değil mi?
Ay bende hiçbir şey yazmadı.
Ben de öyle yazdım.
Abi zombiler adam gibi koşsa da bir kessem. Allah kapatacağım. Bunlar arılar bunlara balla beslemiş herhalde. Baksana koşamıyorlar. Nük var, alayım mı?
Ee, al istersen sen bilirsin.
Oha iki nük birden var.
Al ya, buradaki zombiler bitti zaten. İnşallah sekiz yüz gelir, gelmedi.
<laughs>
Udet.
Bak şimdi dört yüz dört yüz gelecek.
Ha iki tane, ha iki tane dört yüz geldi. Üf, keşke double points varken alsaydın.
bin altı yüz para. Abi bin altı yüz para sanki çok fazla. Yani uber yüksek para zanneder diyorsun.
Al.
Merak etme evin içini.
Bu bir kill. O zaman şuradan bir kill alalım.
Wow, M P beş detected.
Bakalım bir şey düşecek mi?
Of abi şu hortumlar müthiş ya.
Sıfır sıfır. Bu arada her bu sıfırlaşın sıfır oluşunda saat iler. Bakın saatin yönü değişti de aynı. Büyük ihtimalle oradaki şey de değişti. Ben gidip bakayım.
Bak kapanış düşse de bir alsak.
Bakalım değişmiş mi içindeki? Evet, insta kill olmuş bu sefer.
Sence hangisi en iyi?
Bilmem. Ama benim Ray Gun'a ihtiyacım var yani.
Sanırım ileride nük, nük iyi olacak.
Vallahi lan nuke alsan olur artık. Bizim paraya ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum şu anda.
Abi birazdan pakapaç gelince olur bak.